Pijamalar, bebek kıyafetleri, bornoz takımları. Hepsi ve daha fazlası Koza Tekstil'de. Isparta'da sektörünün öncüsü Koza Tekstil, yeni şubesini Ispartalıların hizmetine açtı. Çünür Mahallesi Batı Bulvarı'nda bulunan Koza Tekstil'in yeni şubesi bugün gerçekleştirilen görkemli bir törenle açıldı. Törene Isparta Vali Yardımcısı Hamdullah Suphi Özgödek, AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili Hasan Basri Sönmez, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, İTSO Başkanı Metin Çelik, 6. Bölge Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Ahmet Tural, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle çok sayıda davetli katıldı. Koza Tekstil İşletme sahibi Salih Kiremitçi, açılışta kendilerini yalnız bırakmayan davetlilere teşekkür etti.
Yeni iş yerimiz Koza Tekstil AVM açılışında emeği geçen başta Hamdullah Suphi Özgüdek, Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen, Sayın Milletvekilimiz Mehmet Uğur Gökgöz, Sayın Milletvekilimiz Hasan Basri Sönmez, kurucumuz Sayın Ali Kiremitçi'ye ve özveriyle çalışan tüm ekip arkadaşlarımıza ticari hayatımıza başladığımız günden beri desteğini esirgemeyen, bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmayan Kadir Şinas Isparta halkına gönülden teşekkür ediyorum.
6. Bölge Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Ahmet Tural, işletmenin hem istihdama hem de ekonomiye katkı sağlayacağını söyledi.
Bizler de Kiremitçi ailesini tebrik ediyoruz. Güzel bir tesis ilimize kazandıklarından dolayı. Tabii ki her açılan tesis hem istihdama katkı hem ekonomiye katkıdır. Bundan dolayı Kiremitçi ailesini tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
İTSO Başkanı Metin Çelik yeni işletmenin hayırlı olmasını dilerken çalışanlara da kolaylıklar diledi.
Isparta'mızı kazandıran ailemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çalışanlarımızı kazasız belasız çalışmayı nasip etsin diyorum. Buraya verdikleri hizmetler için de teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Koza Tekstil'in Isparta'daki önemli işletmelerin arasında yer aldığını söyledi.
Kiremitçi ailesi olarak Koza Tekstil Isparta'mızın en önemli işletmelerinden bir tanesi. Yıllardır şehrimize istihdam konusunda, vergi konusunda her türlü ekonomik anlamda çok büyük destekleri var. Sadece ekonomik değil, ihtiyaç sahibi vatandaşların ihtiyaçlarını görme anlamında da hayırsever bir vatandaş olarak da çok büyük destekleri var. Ben öncelikle onlara bu konulardan dolayı teşekkür ediyorum. Bizler de Isparta'da yapılan bu güzel çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Belediye olarak her zaman söylüyorum. Bu tür işletmeler açıldığı sürece, bu tür işletmelerden Faturalar kesilip karlar elde edildikten sonra devletimize verilen vergilerden de şehrimize büyük paylar ayrıldığını bilmenizi istiyorum. Bugün Isparta Belediyesi olarak yapmış olduğumuz hizmetlerin içerisinde bu tür işletmelerin vermiş olduğu vergilerden bizlere pay ayrılıyor ve yaptığımız asfaltlarda, diktiğimiz çiçeklerde, yaptığımız yatırımlarda bu işletmelerin de bizlere katkısı oluyor. Hem istihdam konusunda eleman çalıştırma, insanların evlerine ekmek götürme anlamında hem de memleketimize yatırımlar anlamında çok güzel işler yapıyorlar. Ben Salih kardeşimle Ali kardeşimi kutluyorum. Bundan birkaç tane daha iş yerleri var. Hepsinde de şehrimize hizmet ediyorlar. Rabbim bereketli kazançlar nasip etsin. Kazasız, zararsız, ziyansız elemanlarınıza beraber bu memleketimize hizmet etmeyi sizlere daim eylesin diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili Hasan Basri Sönmez, işletme sahiplerine Isparta'ya kazandırdıkları katma değer için teşekkür etti.
Ben kıymetli Kiremitçi ailesine, Isparta'mıza böyle bir tesis kazandırdığından dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Isparta'mıza çok büyük katma değeriniz var. Rabbim huzurlu, bereketli işler nasip etsin. Hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, işletmenin Isparta'ya hayırlı olması temennisinde bulundu.
Bu sektörde halıcılıktan sonra beraberce aslında gözlerimizi açtık. Sektör halıcılıktan sonra bizi buralara doğru itti. Biz de tuhafiye ve konfeksiyon alanında kardeşlerimizle beraber Isparta'da bu mesleği aşağı yukarı ben de 26 yıl icra etmiş bir kardeşiniz olarak buradaki AVM'nin yaklaşık 65 çalışanıyla beraber Isparta'mıza yeni bir istihdam sağlaması, yeni bir tesisin, yeni bir buradaki tuhafiye tekstil AVM'sinin Isparta'mıza hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Isparta Vali Yardımcısı Hamdullah Suphi Özgödek, Koza Tekstil'in yeni şubesiyle büyük başarılara imza atacağını söyledi.
Ben de bu köklü tesisin bir şubesinin daha burada açılışı dolayısıyla kendilerini öncelikle tebrik ederim. Burada güzel bir katılım sağlandı. Bu firmanın şimdiye kadar olan başarısı olduğu kadar bundan sonraki süreçte de başarılı olacağının bir göstergesi olarak kabul edilebilir. Isparta'mıza, bütün çalışanlarına, başta kendilerine, Ali Bey'e, Salih Bey'e, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından dualar edildi ve açılış kurdelesi kesildi.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Açılışın ardından davetliler Koza Tekstil'i gezme imkanı buldu.